Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine Sema, <laughs> yine Sema ile birlikteyiz.
Evet, görmekten <laughs> sıkıldınız ama.
Evet.
Ben de emekli oluyorum artık bu arada.
Evet, e, bir başka arkadaşımla çekmeye çalışmıştık fakat olmadı.
Evet.
Kısmet değilmiş.
Nasip değilmiş.
Nasip değilmiş. Sema'yı aradım. Arkadaşım gel, video çekmemiz lazım.
Yani koşa koşa geldim.
<laughs> Koşa koşa geldi ve artık emekli oluyor Sema. Bundan sonra göremeyeceğiz.
Evet.
Neler hissediyorsun son videonda?
Ölmüyorum ama.
Ama son olmayacak.
Hiç heyecanlı değilim. Yani evet, son olacağını biliyorum. Öyle bakalım. Ya işte böyle ben anlatmayı sevmiyorum ya.
<laughs> Ama
Burayı, burayı keselim de sen anlat, tamam mı?
tamam.
<laughs> Ben bu bakışı biliyorum ama. Gerçekten bunu iki defa yaptılar. İki defa video çektik. İkisini de koyma buraya diyorum. Sana bakışıma
<laughs> Ya bak koymayacağım.
gözlerin büyüyor o sırada. <laughs> Sen öyle san diyor içinden ama sonra koyuyor.
Bu sefer söz veriyorum. <laughs>
<laughs> Burayı koyacaksın ama değil mi?
Koymayacağım.
Hadi de dövecek seni.
Hı, ya da yeriz.
<laughs>
<laughs> Yeriz, dayak yeriz. Kardeş dayağı bir başka oluyor.
Dayak dayarsın.
Ben Hande'den dayak yemeyi çok seviyorum. Kardeşim diye demiyorum, güzel döver. Sema bana çatsa onu döver.
Evet, zamanında dövmüşlüğü var.
Neyse.
Yani bunları böyle zayıf diye şey yapmamak lazım. Gerçekten elleri çok sert.
Ne?
Evet.
Ben, benim elim sert değildir.
Evet. Sen beni çok dövdün küçükken. Ben de seni dövdüm.
Sema ne yapıyordu biliyor musunuz? Böyle e, yuvarlak bir tekerlek var. Tamam, böyle saplı yürüyünce tın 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 içindeki zil çalıyor ya hani.
Aa evet, öyle bir şeyim vardı.
Hı, öyle bir şey var. Onun sopasıyla beni dövüyordu. Sen dövdün beni.
Hayır.
Sema e, şiddete çok meyilli bir arkadaşınız. Daha önce de psikoloğa gitti. Çok şiddet uyguladığı için insanlara.
Hı. Evet.
E, <laughs>
Ya tamam, boş yapma.
Şimdi oyunumuz şöyle. E, Sema bir harf seçiyor. Diyelim ki A harfi. A, bir dakika boyunca sorduğum sorulara A harfiyle cevap vermek zorunda. Eğer vermezse kaybediyor. Ve e, bütün alfabe yapamayız. on dakikalık yetecek kadar. Size yetecek kadar yaparız birazcık. <laughs> Oynarız biraz. Sonra bırakırız.
Bu kadar.
Evet.
Evet, hadi başlayalım.
Şimdi başlıyoruz. İlk sen mi ben? Bir dakikayı da buradan tutarım.
Hadi gel.
Ya ben yapamıyorum bunu ya. bir sıfır. üçte bitsin, tamam mı?
Üçte misin?
Tamam.
<laughs>
<laughs> Hiç iyi değilim. iki sıfır. Ya artık yeter ya.
Üç sıfır.
O...
<laughs> Evet, hiç iyi değil misin?
A.
Dur.
E.
E gel, tamam.
E harfiyle. Sen soracaksın ama ben direkt bilemem. Sen soracaksın.
Evet, tamam.
Başladık.
Hı. Merhabalar, nasılsınız?
Evliyim. <laughs>
Oo, ne zaman evlendiniz?
Eskişehir'de.
Ama adınız ne?
Esma.
Çocuk var mı?
Evet.
Kaç tane?
Eki üç tane. <laughs> Eki, eki sayılıyorum bilmiyorum.
Hayır. Dağıl. <laughs>
Kaldım mı ya? <laughs> Nasıl diyebilirim?
Ah.
Dur.
G geldi.
Olsun ben bilmem.
Tamam.
Aa.
Tamam.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim.
Nerelisiniz?
Gebze.
Ne işle meşgulsünüz?
Gayrimenkul danışmanı. <laughs>
Ee, ne sorayım? Evli misiniz?
Ee, galiba değilim. <laughs>
<laughs> Bunu başlatmamışım bu arada. <laughs> Ekstra süreli olmuş oluyor seninki.
Yok.
Ben bilmem. Ne sorayım ki? Kaç çocuk var?
Gayrı düşünmüyorsun.
Gayrı düşün. Bu ne ya? Ben sayılmaz. Neyse hadi sayıyorum.
Hı.
Son videon diye biraz torpil geçeyim.
Evet.
Kaç ayakkabım var?
Yok.
<laughs> Kaldı. Bu arada çok...
Of ya. <laughs> Beğenmedim ben bu oyunu.
Ben bilmem. Nasıl beğenmedin? Sen buldun bu oyunu, tut.
Ama oynarken eğlenceliydi. Şu an güzel değil.
Ya yo, vallahi güzeldi.
Önceden güzeldi.
A.
Hı.
<laughs>
Dur.
H geldi.
Hı, hadi bakalım.
Ah, çok tehlikeli.
Adınız ne?
Halime. Kız ismi olsun diye bunu seçtim.
Halime Hanım. Nerede oturuyorsunuz?
Hakkari'de.
Hakkari'de. Hakkari güzel mi?
Hoş bir yer.
Boş zamanlarınızda ne yaparsınız?
Halat atlarım.
Ne zamandan beri yapıyorsunuz bu sporu?
Haziran'dan beri. <laughs>
Önerir misiniz bize?
Her zaman.
Her zaman. Siz e, günde kaç saat uğraşıyorsunuz bu, bu işle?
Her saat.
<laughs> Günün her saati yani.
Harikulade. <laughs>
E, peki başka ne yaparsınız?
Hoplarım.
Seviyorsunuz demek ki.
Bitti.
Hmm.
Kazandım değil mi? Sıfır yani bir sıfır şu an durum.
Evet. Gibi.
Evet bir sıfır evet. Hmm. Başla. İçinden bir... Hadi başla.
A.
Dur.
K.
K mi? Tamam. Adınız nedir?
Kamile.
Ne işle meşgulsünüz?
Kitap okuyorum.
<laughs> Kaç çocuğunuz var?
kırk, kırk beş.
Hı. <laughs> Allah bereket versin. Hı. Başka ne sorayım ki? Hmm. Nereye gitmeyi planlıyorsunuz?
Kırklareli. Kırklar eli.
Orada ne var?
Kitap.
Hı. Ama hep aynı, hep aynı şeyden gidiyor. Biraz soruyu çeşitlenmemiz lazım.
E sen yapma.
Ne yemeğini seversin?
Karnıyarık.
Hı, hiç de sevmez. Neyse. Seversin bu arada. Yersin. Bilemem. Ne konu nerelere gidiyor? Ha evet.
Ne söyleyeceğiz?
Sonra aa bir şey sormam lazım. Ee, ne yapmayı çok seversin?
Kitap okumayı.
Hep aynı ama ya.
Ama ama seviyorum.
Niye kitap okuyorum? Kafasına vuracağım. Kazandı şu an.
Ama seviyorum belki. Hmm.
A.
Dur.
F geldi ya.
Ne yapayım? Aa, nereye böyle?
Finike'ye.
Ne yapacaksınız Finike'de?
Fesleğen toplayacağım.
Sonra ne yapacaksınız o fesleğeni?
Fasulye yeme.
Fesleğeni, <laughs> fesleğeni fasulye ne için topluyorsunuz? <laughs>
<laughs> Öyle bir harf geldi ki ne?
Bence bu da bunun da bir süre sınırı olsun.
Bence de kaldım da.
<laughs> Süre bitti resmen. <laughs> Evet.
<laughs> Kaldım mı? Bir bir devam ediyor.
Şaka be. Ne demiş?
Ah. Dur.
D.
D harfi.
Hı.
Adınız nedir?
Deliye.
Ne işle meşgul, ne işle meşgulsünüz?
Deliha. Dolma biber topluyor.
<laughs> Dolma biberle ne yapacaksınız?
Dolma biber. <laughs> Dolma. Dolma ya.
Ya. <laughs> Dolmaya ne katacaksınız?
Düdüklü tencerede yapacağım.
Ne yapacaksınız?
Dolma.
Belki kafası <laughs> karışmıyor.
<laughs>
Kaç tane ayakkabınız var?
Dört.
Aa bak çok mantıklı ya. Sen biliyor musun bu işi? Boşanmayı düşünüyor musunuz?
Daha değil.
Aa. Bu sorular kısıtlı. Beni seviyor musun?
Delileri severim.
Kazandı.
<laughs> Dolap taşıtırdı bana her yerime.
Cidden benim de ağrıyor ya. Üf, dolap taşıdık. Burayı boşalttık. Böyle bir alan haline getirdik. Galatasaraylıyım birazdan. Video bitiminde de şu şeyi göstereyim. Ne bunun adı? Tab tabloyu. A.
Dur.
R.
Nasılsınız?
<laughs> Ama R ile ne değil?
İlk soru.
R ile.
İlk soru.
<laughs>
Bitti. <laughs> Rahatım iyi diyebilirsin.
Ama R. Ay rahatım hiç aklıma gelmedi bile. Tehlikeli harfi bekliyorum. Dur.
H.
Ya hayır ya, bunu yaptık, geç başla.
A.
Dur.
S.
Ya hayır <laughs> ya. Neyse tamam hadi kabul. S yapmadık ama. Nasılsınız?
Sıhhatim yerinde.
Bu çok, bu çok zeki. Ne yemeği seversin?
Soğansız her şeyi yemeyi severim.
Bu olmaz ama.
Ama soğan her şeyi sevmiyorum.
Ne yemeği çok seversin?
Salatalık.
<laughs> Salatalığı nasıl seversin?
Soğansız.
<laughs> Hmm. Hmm, ne sorabilirim? Boşanmayı düşünüyor musun? <laughs> Kaldın mı bilmiyorum ama. <laughs> Bunda sanki on saniye olmuştur. Hadi bir üç saniye daha. Kaldım.
Senin için bak skor değişsin de yaptım.
Evet.
Biliyorum aslında.
Sen emekli olma. Ben seni çok seviyorum.
Ya.
Benim iz izleyicilerim de seni gerçekten çok seviyorum.
Ölmüyorum ya.
Bak, gözlerim dolu şaka gibi. Bak. Gördün mü?
Ya.
Aa, oturup ağlayacağım şimdi şurada.
Ya gel salak.
Bugün moralim bozdu.
Abi çocuğum.
A.
O P gelecek. Dur.
Ö.
<laughs> Of ya. Azıcık daha bekleseydim.
Bir yerden P.
<laughs> Adınız ne?
Özgür.
Nasılsın?
Öyle.
<laughs> Öyle derken?
Özgürüm.
Özgür müsünüz? <laughs>
<laughs>
Ne işle meşgulsünüz?
Ördek besliyorum.
Kaç tane ördeğiniz var?
Öküz kadar.
<laughs> Öküz kadar derken biraz açabilir misiniz?
<laughs> Açıyorum.
Daha. <laughs> Daha.
Kaldı öküz kadar. Ya ne biçim haller geliyor ya.
Öküz kadar. Açamam.
O harf sana gelecek. Bak gelirse de hile yapmak yok, tamam mı? A. A, ben niye diyorum? <laughs> Sen de. Hadi.
A.
Dur.
L.
Tamam. Nerelisin?
Lüleburgaz. Lüleburgaz.
Ne işle meşgulsün?
Limon satıyorum.
Limonlar kaç para? Aa, başlatmamışım. Başlattım hadi. Hı.
Lira cinsinden mi yoksa dolardan mı?
Dolardan.
Lüzumsuz lüzumsuz sorular. Kaç yaşındasın? <laughs> Kaç yaşındasın sen ya? <laughs>
Ne yemeği seversin?
Limon dedim ya.
Bak. <laughs> Limon çok tehlikeli.
Of çok tehlikeli.
Bunu bilenler biliyor.
Of karıştırma.
<laughs> Tamam. Limonu nasıl seversin?
Lakin ben bu sorulara artık daha fazla cevap vermek istemiyorum.
Kalıyorsun o zaman. Dur. Hmm. Neden cevap vermek istemiyorsun?
Limondan dolayı.
Limonun nesi var?
Limon çok değişik anlamlara yol açılabiliyor çünkü.
Abi ben bilmem. Sen çok farklı yerlere gidiyorsun. Aslında kaybetti burada. Kaybetti. Bunu saylamayacağım hadi.
Hayır ya. Ne güzel cevap veriyorum işte.
Ama hep sen ha limonu şöyle başa limonla giriyor, devamı farklı.
Sen de ya.
Ben de öyle yaparım. O zaman hiç kaybetmeyiz. Sema kaybetti bu arada. Bunu kaybetti sadece ama.
Kafana göre iş yapıyorum.
Yaparım. Burası benim, burası benim krallığım.
Hayır, hayır, hayır.
Burası benim evim. Bak.
Sus lan.
Benim kanalım.
Bir de trileçeyi tiramisu diyor. Hayır, tiramisu trileçe diyor.
Biliyordum onu, biliyor musun?
Hı. Biliyorum ama işte.
Çok güzel oynamışım değil mi orada?
Ne güzel oynamışsın. İşte.
<laughs> Ya bir de kıyamam.
Kavgacı ya.
Buçuk buçuk puan veriyor, kıyamam.
Evet, verdim bir de.
A.
Dur.
O geldi. Bak bu çok tehlikeli bak.
Niye?
Tamam sen devam et sonra.
Nerelisiniz?
Osmaniye.
Osmaniye güzel midir?
Osmaniye güzeldir.
Ama sen oluyor mu ya?
Aa, sen de başına. Bu da az önce limonu koyuyor. Limon kullanmak bilmemiş. Az Osmaniye güzel. Nasıl oluyormuş? Az önceki ne?
Tamam. Tamam.
<laughs> Tamam.
Buraları kes, tamam mı? Çok güldük ha.
O zaman sen de saylamayacaksın. Kaybettin bir öncekini.
Tamam.
Ha.
Hı.
Evet.
Osmaniye'de en çok ne yapmayı seversiniz?
Otlanmayı.
Otlanma derken hayvanlarınız mı var?
Ot yiyorum. <laughs> Çok güzel.
Siz mi ot diyorsunuz?
Okay.
<laughs> Okay derken?
<laughs> Okey yani.
<laughs> İngilizce desen var diyorsun yani.
Okay.
Ne dediğimi anlıyor musunuz?
Anlamıyorum.
Ama böyle anlamıyorum dedim. Ben kaybettim.
Kaldım zaten, kaybettim. Yaptık S'yi.
E ne dedim ben söyle?
Sarımsak dedin herhalde bir şey.
Sarımsak demedim.
<laughs> Bir şeyler dedin ama ya.
Bak sen yine şu an beni manipüle etmeye çalışıyorsun bence.
Hayır yaptık bak.
E söyle, bir şey söyle.
Ama işte sarımsak dedik.
S geldi yine. Sonra sen dedin ki hayır ya olmaz bu dedin.
Yaptık demişimdir ben.
Yapmadım.
Yaptık. İzlerken göreceğim.
Ya ben yine kalmak istemiyorum sana.
Ya.
Bana ne? Ben S ile yapacağım.
<laughs> Kandırmıyorum. S'yi yaptık hayatım. Baştan say.
Neydi? S ile ne yap?
Sarımsak dedik. Sen devam et. Say.
Sarımsak demedim.
Hayatım bak vakit nakit işi. Bir sonraki videoya yetişmem <laughs> lazım.
<laughs> Allah Allah.
Hadi. Say.
Ha soğan.
Ha? Soğan.
Ha soğan doğru.
İşte soğan mı sarımsak mı benim ikisini karıştırıyorum biliyor musun bazen?
Hmm, tamam. Doğru. Doğru tamam.
Hadi devam et.
Tiramisu ile karıştırdığın gibi değil mi?
Oluyor öyle şeyler. İnsanlık hali.
A.
İstediğim harf gelmedi. Dur.
T.
Tamam başlıyorum.
Tamam.
Adınız ne?
Tuğba.
Ne işle meşgulsünüz?
Tarlada çalışıyorum.
Ne zaman?
Tüm gün.
<laughs> Abi ya.
Tüm gün.
Başka ne işlerle uğraşırsınız?
Tohum ekerim.
<laughs> Tohumu nasıl ekersiniz?
Tam böyle alıyorsun tohumu.
Heh, bak bak saymam bunu.
Niye? Tamı kullandın mı?
Tam böyle alıyorsun diyorsun.
Evet, tam böyle alıyorsun tohumu. Ekiyorsun toprağa.
Hı, tamam hadi emekli olacak ya. Şey yapalım.
Allah Allah.
Heh. Kaç tane ayakkabım var?
Toplamda saymadım ya.
Bak toplamda saymıyorum. <laughs> Sabır diyorum. Yine kaybettim onu. Neyse dur. Bir son bir soruyla yakalayabiliriz. Neyi çok seversin?
Trabzon lahanası.
Tövbe Allah'ım yarabbim kazandı. <laughs>
Yeter artık, başım ağrıyor.
Arkadaşlar bu kadar yeter. Çok güldük, eğlendik.
Kazanan yine belli.
Kazanan galiba Sema.
Yani. <laughs> Galiba.
<laughs> Videoyu izlerken göreceğim. Ben güvenmiyorum. Bu videoda sayılan şeyler benim aklımı karıştırıyor olabilir.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Öyle mi? Olabilir, doğru. doğru.
Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen abone olun. İzlenme var.
Oğlum ya yazık bu size gerçekten.
İzlenme var, abone yok. Bak ben çok uğraşıyorum.
Bugün sabah sekiz buçukta kalktı. O kadar uğraştı. Ben bugün dün dolap taşıdık buradan. Benim buram tutuldu yani. Hep benim yüzümden.
Belimiz ağrıyor.
Allah rızası için abone olun. Gerçekten. Bari değsin yani. Gerçekten.
Cidden bir söyleyeyim. Dolapları taşıdık.
Boşa kürek sallıyormuş gibi hissediyorum bazen ama.
Bu o, bu odayı boşalttık. Dolapları taşıdık sonra. Ne yaptık? Sabah sekiz buçukta kalktım. Bir pasta videosu çekecektik.
Bir de diyor bana sabahleyin.
Çekemedik ama.
Sema uyan, bizim çatıyı küre diyor. Karları. Ben böyle bir şey görmedim ya.
O evet dışarıda da. Nasip kısmet böyle şey. Belki iki hafta sonra bir daha çekeriz. Emekli olmazsın diye düşünüyorum.
İnşallah olurum ya.
Herkes, herkes seni çok seviyor. Gitme, bizi bırakma. Yorumlara yazın. İyi ki varsın Sema yazın. Bizi bırakma değil. Bırakmasın. Neyse arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Aşağıya Instagram hesaplarımı da bırakacağım. Takip, takip edin. Abone de olun. Abone olun. Abone olun. Bu artık çok önemli. Bak hiçbir videoda bu kadar yalvarmıştım. <laughs> Artık böyle çıkıyor.
Fakire bir sadaka der gibi.
Bana bir şey...
Mendil açacak şimdi. <laughs>
Bak bana bu kadar sinir gelmemişti. Güldüğüme bakmayın, çok sinirliyim. Abone olun.
Sakin ol reis. Allah Allah.
Arkadaşım abone olsunlar. Neyse videonun sonunda şu tabelayı göstereceğim demiştim. Gösterir misin? Tabela. Galatasaray.
Tabela diyor ya. Of.
Galatasaray'la. <laughs>
Çok güzel gösteriyorsun.
Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.